Metin 2'de Kara Büyü Sura statü dağılımları nasıl olmalı, master sıralaması nasıl olmalı? Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tahir. Bugün sizler için Metin 2'de Kara Büyü Sura rehber videosu hazırladım. Umarım beğenirsiniz, umarım işinize yarar diyerekten videoya başlayalım arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Kara Büyü Sura. Eskiden abi VS'lerde Kara Büyü Sura'nın üstüne yoktu. Yani bundan 10 sene öncesine kadar hala öyle fakat eskisi kadar rağbet yok abi. Bu Yoharalar işte bu beta maplar çıktıktan sonra Kara Büyü Sura'ya bir rağbet azaldı. Yani herkes büyülü silahı açıyor artık. Eskiden kara büyü, tabii ki de kara büyünün kasması zordu eskiden, hala zor ama yani bu gene de bu işte bu sandıklar falan böyle potlar falan çıktıktan sonra aslında bir nebze kolaylaştı ama yine de rağbet bayağı bir azaldı Kara Büyü Sura'ya. Şimdi Kara Büyü Sura ne yapar gelince Kara Büyü Sura hakkında konuşacağız zaten uzun uzun videoda. Şimdi arkadaşlar Kara Büyü Sura rehber. Yani Kara Büyü Sura statü dağılımları nasıl olacak, master sıralaması nasıl olacak? Şimdi önce şuradan Kara Büyü öğretmeninden becerilerimizi alıyoruz abi. 6 tane becerimiz var. Tamam mı? Şimdi karanlık vuruş, ateş hayaleti, ne oldu? Heh. Ateş hayaleti, hayalet vuruş, alev vuruş. Ben bunu kendime göre bu şekilde koyuyorum arkadaşlar tabii ki. Siz kafanıza göre koyabilirsiniz. Tekrar diyorum. Karanlık taş. Karanlık taş mı? Abi bu karanlık küre ne ara karanlık taş oldu? O da ilginç bir şey. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Önce statüyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar biz Kara Büyü Sura'yız. Biz büyüye dayalı bir oyun stilini benimsemiş bir hero grubuyuz. Şimdi biz gene şuraya gidelim ya. Şuraya tam video çekmelik yermiş bu arada. Şuraya gidelim abi. Şurada videomuza devam edelim. Rehberimize devam edelim. Hatta şuraya geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi hatta şöyle yapayım, dur. Evet arkadaşlar. Şimdi nerede kalmıştık abi? Şimdi kara büyüde statü olarak tabii ki de bütün sura grupları için geçerli. Zaten iki tane sura grubu var. Biri büyülü silah, biri kara büyü. Zeka önemli arkadaşlar. Zeka yarıyor kara büyüye de. O yüzden SP'yi fullüyorsunuz ilk. Fullleyelim abi SP'yi. Önce SP'yi fullleyeceksiniz. Önce SP. İstersen bir level, istersen işte yan çarın olsun abi. SP'yi fulle. Önce SP'yi fullleyeceksin.
Diğer türlü olmaz. Yani senin becerilerini yükselten budur. Ateş hayaleti ve karanlık koruma gibi hayvan gibi bir becerisi var Kara Büyü Sura'nın. Şimdi oralara da geleceğiz. Şimdi SP'yi fullledik değil mi abi? İkinci fullleyeceğin statü tabii ki de HP olacak. HP'yi fullleyeceksin ondan sonra. HP'yi de fullledin mi? Ondan sonra geliyorsun abi, bak STR değil. Şimdi diyeceksin ki la zaten becerilerimiz düz vuruşu hani arttıran bir şey yok. Niye STR full? Hayır abi, Dex'i fullleyeceksin. Zaten Dex'i fulllediğinde az da olsa STR'ini arttırıyor. Bu senin hem avantajına hem gene avantajına. Niye? Biz kara büyü surayız abi. Bizim düz vuruşla işimiz yok. Biz becerilerimizle savaş yapıyoruz. Yani becerilerimizle kasılacağız. Becerilerimizle vs atacağız. Yani biz düz vuruşçu bir çar değiliz. Yani çar <laughs> değiliz derken bir karakter değiliz. O yüzden abi statü SP'yi fulluyorsunuz. Ondan sonra HP'yi fulluyorsunuz. Ondan sonra Dex'i, en son STR'yi fulluyorsunuz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Şimdi master sıralamasına geçelim. Şimdi hepsine birer tane verelim. Şimdi arkadaşlar, Karabüyü Sura'nın yani en ikonik becerisi, en ikonik becerisi Ateş Hayaleti'dir. Şöyle bir açalım. Ateş Hayaleti Karabüyü Sura'nın en önemli becerisidir. İlk master yapacağınız beceri Ateş Hayaleti arkadaşlar. Master yapalım abi. 17'de master yapmaya özen gösterin derken bakın 17'de master yaptım. Videonun şansına. İkinci master'ımız, şimdi birinci master'ımız ateş hayaletini yaptık değil mi? Her 3 saniyede bir herhangi bir slota işte düşmana vuruyor. Şimdi arkadaşlar ikinci master yapacağımız beceri, yani ikinci master'ımızı elbette nerede o abi? Karanlık koruma yapacağız. Şimdi karanlık korumayı master yapıyoruz. İkinci, yani karanlık koruma ile ateş hayaleti birbirini tamamlayan iki beceridir. Çok uyumludur yani. Metin 2 oyunda benim beğendiğim en, yani konuşamadım. Beğendiğim en iyi ikilidir şu ikili. Gerçekten. Karanlık korumanın zarar düşürme şeyi var. Yani toplu savaşlarda filan hani 4-5 kişi saldırsasını size dayanırsınız. Öyle bir şey var. Bir su içeyim. O yüzden ikinci olarak karanlık koruma. Ya işte ben vs atacağım filan dersen abi o zaman dur, onlara geleceğim. Kombinasyonları en sona bırakayım. Birinci master'ınız ateş hayaleti. İkinci master'ınız karanlık koruma. Üçüncü master'ınız. Şimdi burada kafalar karışıyor. Şimdi karanlık taş, eski adıyla karanlık küre. Üçüncü master'ınızı karanlık taş yapacaksınız arkadaşlar. Yani karanlık küre. Neden? Abi çok hayvan gibi vuruyor.
Sura'nın en iyi vuran becerisidir bu. Hele bir de kritik gelirse var ya, üf, felaket bir şey. Ha şimdi diyeceksin ki ya bu 24 saniyede doluyor. Bunlar işte 7 saniyede 12 saniyede vuruyor, doluyor. Öyle değil arkadaşlar o iş. Siz gene de ne olursa olsun karanlık küreyi master açın arkadaşlar. Zaten bunu SP ile filan bir şekilde zaten yükleme süresi düşüyor. Büyü hızıyla filan. Yani büyü hızı yaparsanız bu düşecek zaten. Bunu düşürürsünüz. Ama ya dedim ki karanlık küre kodumu oturtur yani. Karanlık taş kodumu oturtur abi. Söyleyeyim size. Üçüncü master'ınız karanlık taş. Dördüncü master'ınız alev vuruş. Ulan alev vuruş. Bunun eskide <laughs> sanki bu da farklıydı da neyse. Bu hani toplu savaşlarda falan çok işinizi gören bir beceridir. Hem toplu savaşta hem kasılmada işinizi oldukça görecek bir beceridir. Hatta şöyle yapalım. Böyle vuruyor. Dördüncü master'ınızı bu açıyorsunuz arkadaşlar. Alev vuruşu açıyorsunuz. Beşinci master'a geliyoruz abi. Beşinci master'ınızı ne açacaksınız biliyor musunuz? Bakın. Burada kafalar karışmasın. Beşinci master'ınızı karanlık vuruş açacaksınız. Niye? 7 saniyede doluyor. Bunu açacaksınız. Ha, hayalet vuruşla arasında pek bir fark yok. Hatta hayalet vuruşun yavaşlatma olasılığı var da arkadaşlar. Yani yüksek levellerde olacağınız için onun master olacağı zamanlarda çok bir fark yok. Zaten yani adamlar abi şu an hani eskisi kadar hani böyle zor hard bir durumda değil metin2 tr. O yüzden hani burada kafanıza göre gene takılabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem abi yani 5. master'ınızı karanlık vuruş açın. 6. master'ınızı hayalet vuruş açın. Böyle daha iyi. Eski stil. Klasik olan bu. Ha, şimdi gelelim. Gelelim kombinasyonlara. Şimdi abi diyorsan ki ben işte 40 levelde sabit kalacağım. İşte sadece vs atacağım ya da 55 levelde kalacağım. Şebnemlerimi falan dizeceğim. Mat simya kusursuz dizeceğim. Vs atacağım diyorsan abi. Gene aynı. Karanlık yani ateş hayaleti, karanlık koruma, karanlık küre. Ha derse ki ben kasılacağım dersen, işte ben deli gibi kasılacağım, benim VS ile işim yok dersen abi, o zaman ateş hayaletini gene aç, karanlık korumayı aç, sonra alev vuruşu açabilirsin. Bunu açarsan bu şekilde kasılman daha da kolaylaşır. Şurada bir metinimiz var. Yani buna küre diyorlar, takla diyorlar. Eskiden karanlık küreydi. Bu bir anda karanlık taş olmuş. Ne alakaysa. O da ilginç bu arada. Karanlık koruma, zarar azaltması, bayağı bir zarar azaltıyor. Eskiden var ya ne biçim lan acayip pot, mavi pot yerde hala yiyordur da. Şimdi alev vuruş şöyle koyuyorsunuz, böyle oturtuyor. Şöyle.
Karanlık vuruş. Karıştırıyorum ikisini. Hayalet vuruş bu da. Biri kapkara, biri kıpkırmızı. O şekilde. Karanlık küre şöyle takla. Takla diyoruz biz buna. Eski Metin2 oyuncuları iyi bilir. Bu şekilde arkadaşlar. Yani dediğim gibi master sıralamanız o şekilde, status şeyiniz o şekilde olacak. Başka diyebileceğim bir şey var mı? Sura abi dediğim gibi eskisi gibi rağbet yok. Hani eskiden çok kara büyü, yani eskiden de çok rağbet yoktu da hani çünkü kasılması zordu. Şimdi bir nebze kolaylaştı işte tecrübe yüzükleri falan işte bu ne derler ona, şu bilgelik iksiri falan çıktıktan sonra bir nebze kolaylaştı. Bu XP bonusları falan işte Uriel'den falan alınan şeyler falan çıktıktan sonra yine bir nebze kolaylaştı. Ama ya kara büyü kimse oynamak istemiyor abi. Ben anlamadım yani. Oynadığım serverde bile hani kara büyü sura görmek pek mümkün olmuyor yani. Bilmiyorum ya da bana denk gelmiyor. Abi yani sura oynayanların neredeyse %90'ı büyülü silah oynuyor. Yani adam da haklı şimdi, büyülü silah da düz vuruşlarda falan yani güzel karakter. Ama yani eskiden bakın pot bitti. Ya pot mavi, yani pot bitti derken gördüğünüz gibi SPM sıfırlanıverdi. Niye? Bu ikisinin şeyi işte. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani slotlar çok olsa bile hani hasarınızı bayağı indiriyor yani. VS'lerde falan bayağı bir iyi karanlık koruma. Tabi ona paralel olarak SP'niz sıfırlanıyor yani. SP'niz sıfırlandıktan sonra karanlık koruma gidince abi Kara Büyü Sura'nın şeyi de bitiyor. <laughs> Saltanatı doğan bitiyor. Sevin, sevdirin arkadaşlar Kara Büyü Sura'yı. Videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Umarım anlamışsınızdır diyerekten videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.